Buldum. Ya hadi bak, ya hadi gel.
Neyi başaramadın amına koyayım?
You'd like if this guy was Turkish, right? You'd like if this guy was an American, right? But this guy is American. And these are American muscles. But you're not gonna like
Ne oluyor lan? Bu videonun niye ses?
What?
Yeah, I got you.
What
Got you a nice car right here.
Where?
Right here.
The fuck is this, Daniel? I don't want a fucking Range Rover. What the fuck is a Range Rover gonna do for me? That's not what the fuck I wanted, yo! Let's take this fucking go. I want a fucking Nissan. No! That's what the fuck I want!
And we're here, part five of my brother going through my Snapchat camera roll.
I don't want to do this.
Still, still.
Oh, Indy, this is why you go to the chiropractor three times a month, because you're taking pictures like this. Look at my butt!
Hey, I have scoliosis.
From this. Are you cosplaying as a Krispy Kreme donut? Why do you have so much highlighter on? Aw, a pancake learned how to cry.
A pancake? Come on.
Your face looks like a pancake there. You cannot deny it. You want to know why this makes me so angry? Because I know the costume you wore for Halloween, and it wasn't this! Why did you buy this? Hell to the no. no, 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 literally, next picture.
Move your hand.
No, you're not just putting this on the internet.
Okay.
No, no. Are you serious?
It's a, it's an online photo, I swear. I swear, don't tell mom, please.
Kanka bedelini ödeyeceksin.
Ne bedeli kanka?
Ödeyeceksin kanka bedelini.
Ne bedelinden bahsediyorsun kanka?
Bizim Derya'ya benim hakkımda kötü kötü şeyler söylemişsin.
Ya kanka ne? Sen nereden böyle şeyler duyuyorsun anlamıyorum.
Ya Derya söyledi. Herkes biliyormuş. Benim hikayelerimi anlatmışsın.
Kanka.
Kanka aşk olsun. Sen Derya'ya mı inanıyorsun?
Kanka telefon şakası. YouTube'dasın.
Ee, Nipex on ikinci ayını kutlamış. Ne yapıyorsun lan yazmış. Lexon Prime'le abone olmuş. Çok teşekkürler arkadaşlar. Hoş geldiniz. Abone olduğunuz için çok teşekkür ediyorum. Devam.
Nereden geliyorsun sen? Merve'lerden.
E, jumpscare yiyeceksiniz arkadaşlar. Jumpscare var. Ben yüzde bin emin. Bu seri böyle artık. Ben biliyorum. Ben biliyorum.
Karşınızda Joker.
Arkamda Ağrı Dağı'nı gö... Efendim Sadullah amca.
Kamera çekiyor mu?
Çekiyor çekiyor. Senin avaya çekiyor mu?
Çekiyor çekiyor. O güzel çekiyor.
Do you know where I can find Harvey? I need to talk to him about something. Just something little. Huh?
Çekiyor.
No.
Eğer ben Joker'deysem tüm dünya alem beni siksin.
Taner Tolga Tarlacı.
Ferme Taner Tolga.
Bak.
Hey guys, welcome back to my Turkish class. Today's video we got the word Ananı sikeyim. According to my comment, it means I love you, mom. And right now, I'm gonna go and tell my mom that. Let's go. Mom.
Yes.
Ananı sikeyim.
Ne oldu lan Köksal baba niye? Ya beni vallahi billahi içeri alacaklar. Bir durun amına koyayım ya.
Saçım şekil. Önümden çekil. Saçım şekil. Önümden çekil ulan.
Green. Vert. Towards. Verre. Glass. Verre. Pour. Verse. Worm. Ver. A green worm pours a glass towards a glassmaker around eight o'clock.
Ve
Un verre vers verse un verre vers un verrier vers vingt heures.
Oh, vert, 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 mm, vert, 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 vert.
Lan.
Oh! No!
Yine telif yemiş bak.
Sadece bugün özel. Bunun altını çizerek söylüyorum. Yarışmacılarımız, rakiplerimiz birbirinden tatlı iki genç kız olduğu için Ödülü onlara veriyoruz.
yes. Yes.
Ve tek yemeyecek olan Cemalcan olacak.
Ah kolum anne.
Gel öpeyim gel. Geçti.
Anne ayağımı vurdum.
Gel öpeyim.
Dayı sen sünnet mi oldun? Ha, acıyor dayı. Ne oldu?
Acıyor mu?
Ah, ah, ah,
Amca.
Merhabalar, nasılsınız güzeller, canlarım, tatlarım.
Bu abone isterken ben değil miyim amına koyayım?
Ballarım, kaymaklarım, nasılsınız? Özledim ben seni, vallahi bilmiyorum gara nasıl ineceğim. Ama her zaman her zaman öptüm sizi.
Amına koyayım. Oh. Oh.
İnsanlara daha temiz bir şekilde ekmeğe ulaştırmayı amaçlamıştır bu iş. Bu olayı destekliyoruz biz.
Kalk! Kalk dedim mi kalkacaksın?
Evet, herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte iki bin yirmi Sümeyye karakterini anlatacağım. Saçımızın önden çıkması, gözükmesi lazım eşarptan. Ben de bere var, siz onu saç olarak kabul edersiniz, sevinirim. Bir de bileklerimizi geriye kadar çekmemiz lazım, böyle diz boyuna kadar. Ve de siyah bir çanta olması lazım boyundan. Ve en önemlisi yere kadar uzanan bir mont. Bir de bileklerimizin gözükmesi lazım. Ve de birkaç adet Sümeyye pozu lazım.
Ne oldu lan? Onu sikeyim.
Ve Taksim'de tamamıyla hayat normale döndü.
<laughs>
What the fuck was that damage, my guy?
Oh!
Ama ben küçükken oruç tutamadım.
Şimdi çok büyüksün değil mi?
Aga be.
Anne, yemekte ne var? Bamya yaptım oğlum. Kanka telefonu verebilir misin? Al kanka, ne yapacaksın? Portakallarla alakalı bir şey araştıracağım. Portakal?
E, telif yemiş.
Sıkıntı var kanka. Oh. Neyse kanka, hücreselini açtım, sorun yok.
Şu an kendim anlamaya çalışıyorum amına koyayım. Şarjı bitti dedi, geri açıldı.
Portakallarından daha turuncuymuş. Reklam, virüslü portakallar. Ver lan.
Ben kadınım.
Ben D J Dikkat.
Ben çiftçiyim.
Ben Fero.
Ben Şefim.
Benim adım Kerim. Hepinizi s**.
Sence ben nasıl biriyim?
Sen yakışıklı, sempatik, tatlı ve iyi bir çocuksun. Şaka şaka orospu çocuğu tipini s**.
Three, two, one, go!
Aa! Ananı sikeyim.
Onu sabit tut, sabit tut, düşürme. Tam.
Bu ne amına koyayım? Ne izliyoruz biz ya?
Yanar, yakar, kaşları çatıp bakar, bakar, farkında olmadan takar, akar. Yaşadığın yer bir karanlık mağara, kurtaramaz seni kimse aslanla nara. Buz gibi kan.
Ne oluyor ya? Bu nasıl bir seri? Ben anlamadım ki ya. Vallahi billahi ben anlamadım ya. Ye ye.